Bir de şimdi bir başka konuyla devam etmek istiyorum. Uzun yıllardır aslında sporcuların kaslarını geliştirmek için kullandığı bir ürün, kreatin.
Biraz önce konuştuk bunu.
Evet, bunu daha da detaylandırmak istiyoruz tabii ki. Çünkü ömrü uzattığı yönündeki desteği konuşuluyor. Siz de bunu söylüyorsunuz. Nelere iyi geliyor kreatin?
Kreatin önce ne olduğunu bir anlatalım.
Evet.
Kreatin, krea sözcüğünden geliyor. Krea et demek. Ette bulunan bir madde.
Hı hı.
Ette fazla miktarda var. Bizim vücudumuz kendi kreatinin ihtiyacının 250 gram, 100-150 gram arasında değişiyor yaşa ve kişiye, cinse göre. Yarısını üretebilme kapasitesine sahip.
Hı hı.
Kreatin dediğimiz besinsel unsur, vücudumuzun ihtiyacı ve olmazsa olmazı olan madde, 3 amino asitten müteşekkil. Bu 3 amino asit bir araya geldiği zaman kreatin üretebiliyoruz. Glisin bir tanesi, arginin bir tanesi, metionin bir tanesi. Glisin, arginin, metionin birleştiği zaman kreatin oluyor. Bizim dışarıdan kreatinin için ihtiyacımız var. Hem kendi kreatinimizin yarısını yapma kapasitemiz yok. Biz hazır kreatini etten, tavuktan, süt ürünlerinden, deniz ürünlerinden, balıktan özellikle rahatlıkla kazanabiliriz.
Hı hı.
Bu balığın da yani bilmem olta balığı, ağ balığı olması gerekmez. Çiftlik balığından bile siz kreatini kazanırsınız. Aslanlar gibi. Proteinden zengin beslenirseniz. Onun için vejeteryanlar burada kulağını çekelim, kreatinsiz kalırlar. Kreatin eskisi gibi sadece bir sporcu desteği olarak düşünülmüyor. Kreatinin sportif faaliyetlerdeki gücü 1970 veya 60 olimpiyatlarında olağanüstü bir performans gösteren yüzücünün ben kreatin desteği aldım, bundan dolayı bu dediği zaman patladı olay. Sonra dünya sporcu denetimi yapan sistematik, bu bir doping olmasın. Doping değil çünkü vücudumuz yapıyor. O zaman doping olmadı onaylandı. Ve kas yapmak isteyenler, kası büyütmek değil de kasın gücünü arttırmak isteyenler, dayanıklılığını arttırmak isteyenler, ani patlamalarda kreatin ihtiyacı çok artar.
Hı hı.
Çünkü birdenbire sisteminize enerji isterseniz orada kreatin bir nevi pildir. ATP'yi depolayan, taşıyan pildir. Onu devreye sokmanız lazım. İşte öyle durumlarda kreatin kullanıyordu spor yapanlar, vücut yapanlar güçlenmek için. Ama sonra anladık ki bizim beynimiz kreatine çok ihtiyaç duyuyor. Ve beyin omurilik sıvısı her şeye engel olurken kreatin geçişine izin veriyor. Eğer siz kreatin takviyesiyle yaşlandıkça daha az ürettiğiniz, dışarıdan almanız gereken kreatini kalitelisini alabilirseniz, çünkü onun adı kreatin monohidrattır. Diğeri çöptür.
Evet.
Kreatin monohidrat. Alabilirseniz beyniniz size müteşekkir kalır. Ne yapar?
Daha fazla enerji üretir. Daha fazla enerji üreten beyin daha iyi kafası çalışan insan demek. Daha az unutan insan demek. Daha geç depresyona giren insan demek. Beyni daha geç yaşlanan insan demek. O zaman yaşlılığa bağlı beyinsel bozukluklardan, yorgunluklardan kurtulmak isteyenler, depresyon, yaşlılık depresyonu çok önemli bir tehdittir. Kurtulmak isteyenler kreatin kullanmaya başladılar. Ve madem ki kreatin vücudun enerji pili ATP'yi taşıyan bir mekik, hatta onu gerektiği zaman serbestleştiren kreatin fosfokinazla bir mekik, o zaman biz kreatin takviyesi alalım.
Hı hı.
Şu anda çok moda.
Şimdi izleyicilerimizden o kadar farklı sorular ve konular geliyor ki onlara da değinmeden geçmek istemiyoruz.
Buyursunlar.
Kulak sağlığımızla ilgili mesela bir soru gelmiş. Neden kulak çınlaması yaşarız diyen bir izleyicimiz var ve nasıl önlenebileceği konusunda Osman Hoca'dan destek bekliyorlar.
Doğru. Güzel soru.
Hı hı.
Yani çok güzel bir şarkı vardı bizim gençliğimizde. Seni andım dün gece kulakların çınlasın diye.
<laughs>
Hiç yani kulağı bir kere çınlaması <laughs> peki de kalıcı kulak çınlaması bazen insanları intihara kadar sürükleyebilir. Uykunuz olmaz, kafanız dinlenemez. Beynimizin içinde muazzam bir faaliyet var. Ve bu faaliyetten bir gürültü çıkıyor.
Hı hı.
O gürültü yani dizimden kıtırtı geliyor hocam, kolumdan ses geliyor hocam gibi faaliyete geçtiği zaman, beyniniz geçtiği zaman diye hep faaliyette bir ses çıkarıyor. Ama o sesi kulağınızdaki silyer yapı, iç kulaktaki maskeliyor. Ama herhangi bir şekilde ses travmasıyla karşılaşırsanız, yani bir diskoya gittiniz 250 desibel törpüler o ses sizin bu tüycüklerinizi iç kulaktaki ve devamlı kulağınız çınlamaya başlar. Aşırı trafik gürültüsü, aşırı müzik gürültüsü, yoğun müzik, son zamanlarda özellikle bu kulaklıklar yürüyüşte kullanılan filan, bunlar desibeline dikkat edin. Zaten telefonlarda ve saatlerde uyarı var.
Evet.
Yani 60 desibelin üstü zaten çok tehlikeli, 40-30 desibel makul.
Hı hı.
Ama tek problem bu değil kulak çınlamasında. Ses travması dışında iç kulak, orta kulak hastalıkları. Kulağınızın kulak kiri dediğimiz buşonlarla hasar görmesi ya da pulsatil tinnitus dediğimiz bir problem var. Kalbinizin her atışında beyninizdeki bir anevrizmanın sesini pıt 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 duyarsınız. O kulak çınlaması gibi algılanabilir. Eğer nabız sayınızla eşdeğer bir tinnitusunuz, çınlamanız varsa hemen bir kardiyologla veya bir kalp damar hastalığı uzmanı ya da bir damar uzmanıyla görüşmenize fayda var. Tinnitus önemli bir problem. Ve maalesef çinkoydu, ginkgoydu, işte bir sürü madde öneriliyor. Ciddi ölçüde tinnitusta kullanılabileceği kanıtlanmış elimizde net ve etkili bir ilaca sahip değiliz.
Evet. Bir başka konu da ayak tabanı ile ilgili çok soru var hocam. Ayak tabanı yanan izleyicilerimiz neden yanar ve neden ağrır demiş ayak tabanı.
Periferik nöropatisi olan kişilerde, yani B vitamini, B12 özellikle noksanlığı, B9 noksanlığı, magnezyum eksikliği, potasyum eksikliği, yani sinir uçlarının dışını kaplayan o ince kılıfta hasar meydana getiren hadiselere bağlı ayak tabanı yanması olabilir.
Hı hı.
Bel fıtığından dolayı olabilir. Bir de ayak kökünde bir kanal var. O tarsal kanal. Orada bir sıkışma olduğu zaman ayak tabanı yanabilir.
Hı hı.
Yanma ağrıyla beraberse ayak tabanımızda ayakkabımızın tabanı gibi bir fasiya var. Taban fasiyası. Plantar fasiya diyoruz. O ayak tabanındaki fasiya, yani tabanlık, eğer iltihaplanırsa tıbbi ismi plantar fasiyet, ondan dolayı da ağrı ve yanma hissedilebilir. Bu böyle bir durum söz konusu ise bir fizik tedavi uzmanıyla bence başlangıçta görüşmekte fayda var.
Hı hı. Peki. Şimdi balıkla ilgili çok soru var.
Bir araştırma. Evet.
Onu sormak isterim. Tabii ömrümüze 2 yıl ekliyor diyorsunuz. Haftada 2 kez balık yemek.
Evet. Bir araştırmanın sonucu yeni yayınlandı. Haftadaki balık ömre 2 ilave bonus yıl.
Hı hı.
Haftada 2 balık. Balık zaten adından da belli Türkçe'de. B'yi kaldırın, S'yi koyun, sağlık. Balıkla sağlık, balık eşittir sağlık.
Hı hı.
Kırmızı etten daha değerli bir besin kaynağı. Daha kolay sindirilen bir proteini var. Kırmızı ette sadece demir ağırlıklıyken bunda magnezyum var, çinko var, selenyum var, D vitamini var, A vitamini var, E vitamini var. Yani balık aslında bir hazine. Burada bütün mesele bizim millet olarak balığı az tüketme problemimiz.
Evet.
Yani yanımızda Yunanistan yılda 20 kilo balık tüketirken biz 10 kilo yüzar tüketiyoruz. O da biraz şişirilmiş rakam. Onun için biraz daha yapıcı olmak lazım. Çünkü balık sadece omega 3 demek değil. Çiftlik balıklarında evet omega 3 üretimi daha düşüktür. Ya, yosun yemedikleri için, yani deniz bitkisi alg tüketmedikleri için.
Hı hı.
Ama artık yemlerin de içine omega 3 koyduklarını söylüyor üreticiler. İnanmak durumundayız. İkincisi, çiftlik balıklarında da yeteri kadar protein, yeteri kadar mineral, yeteri kadar vitamin desteğini alabiliyoruz. Yani çiftlik balıklarında da A vitamini var, D vitamini var. Burada önemli olan şey şu. Çiftlik balıkları mevsimsel balık kısıtlamasını aşmamızı sağlıyor bir kere. Her mevsim ulaşabiliyoruz.
Evet.
Balığın fiyatını ucuzlatıyor. Bu yönden de önemli. Dolayısıyla balığı ulaşılabilir bir gıda haline getiriyor. Tabii ki hamsi çok önemli, kalkan çok önemli. Ama ben deniz çuprası ile çiftlik çuprası arasında lezzet bakımından çok fark olduğunu şahsen ben ayırt edemiyorum. Omega 3'ün eksik olduğu dışında bir şey de düşünmüyorum. Burada önemli olan şey şu. Balık tüketelim de nasıl tüketirsek tüketelim.
Hı hı.
Düzgün bir şekilde balık tüketen bir toplum haline dönelim. Çünkü Balık gerçekten özellikle ucuz balık diye bildiğimiz hamsi falan fakir gıdası değil, fikir gıdası. Omega 3 zengin olduğu için değil sadece, diğer marifetleri nedeniyle balık bizim önemli bir besinimiz olmak durumunda. Bunu unutmayalım.
Evet. Şimdi bir başka konu var. Tabii bütün izleyicilerimizden çok fazla soru var bu konuyla ilgili. Zayıflama iğneleri. Zayıflama iğnelerinin evet bir zayıflama fonksiyonu var ama bunun dışında da birçok derde de deva olduğu yönünde bilgiler paylaşılıyor. Ne kadar doğru?
Derde deva olabileceği yönünde bazen bazılar için bazı noktalarda açık net kanıtlara ulaşıldı. Örneğin semaglutid, Ozempic'in içindeki madde, semaglutidin kalp damar hastalığı riskini azaltabileceğini FDA'da onayladı.
Hı hı.
Yani bu işin en tepesindeki otorite onayladı. Semaglutidin ve Mounjaro'nun yani tirzepatidin Alzheimer riskini azaltabileceğine dair önemli kanıtlar var.
Hı hı.
Öyle görünüyor. Ama zaman içerisinde benim düşüncem o ki bu GLP-1 analogları dediğimiz zayıflamayı öncelikli tutan ilaçlar sayesinde daha az iltihap, daha az şeker yükü, daha az inflamasyon yükü, daha az oksidasyon yükü ve daha az hastalıkla karşı karşıya kalacağız. Yani öyle bir yere gidiyor ki iş, tabii zaman gösterecek. Elimizdeki bu sadece bir öngörü, ön kayıtlar net çok sayıda yayına doğrulanması lazım.
Hı hı.
Depresyon azaltıcı, Alzheimer azaltıcı, engelleyici ya da yavaşlatıcı, Parkinson engelleyici ya da yavaşlatıcı etkileri var. Bütün mesele şu anda pahalı olmaları, enjeksiyonla kullanılmaları, soğuk zincir önemli bir şey. Yani buzla bir yerden bir yere koruyarak götürmesi lazım.
Hı hı.
Artı 4 derecenin altına düşmemesi lazım.
Evet.
Dolayısıyla bu ağızdan kullanılanları az kaldı. Hatta bir tanesi bildiğim kadarıyla ruhsat ya aldı ya almak üzere. Bu ağızdan kullanılanları devreye girdiği zaman hem bu soğuk zincir taşıma problemi, saklama problemi azalacak. Hem fiyat problemi daha kabul edilebilir bir noktaya taşınacak ve geleceğin ilaçlarından birisi mRNA teknolojisiyle, onu da ben savunduğum zaman ne yapıyorsun hocam, bu aşı işte onu yapıyor, işte pıhtı attırıyor, kalp kası iltihaplandırıyor.
Hı hı.
Ne çıktı biliyor musunuz geçen hafta? mRNA yapılan Amerikalılarla Covid aşısında başka aşı yapılan Amerikalılar arasında binlerce insanı taradılar ve mRNA aşılan olanlarda son 4 yılda kanser sıklığında ciddi bir düşme olduğu gözüktü. Zaten mRNA'yı bizim o iki Türk kardeşimiz kanser için uğraşıyorlardı.
Evet.
Aşı çıkınca biz burada yardımcı olabilir miyiz diye çıktılar. Çok da iyi oldu. Hem 10 milyar dolara yakın para kazandılar. <laughs> Dolayısıyla kendi bu kanserle ilgili savaşmalarında ciddi bir sermaye kazanma elde ettiler ve biliyorsunuz akciğer kanserinde mRNA aşıları muazzam bir mesafe aldıracak gibi gözüküyor. Belki başka kanserlerde de.
Evet, umarım.
Aynı şeyi GLP-1'de de görebiliriz, zayıflama iğnelerinde de, ama daha yolumuz çok.
Hı hı.